Kadını koruyabilmek erkekten başlar. Erkeke olan yaklaşımdan başlar diye bakıyorum.
Evet.
Şimdi eğer orada o vakayı meydana getiren kişi hani erkek olduğuna göre güç onda ve o kullanıyor.
Hı hı.
Ona dönük bir psikolojik argüman yoksa, bir destek yoksa dolayısıyla önem alamıyorsun. Kadını alıp bir tarafa, yani fanusa koyuyoruz, diyoruz ki ona hiçbir şey olmasın, koruyalım.
Hı hı.
Ne yapıyor hukuk sistemi? Kelepçe takıyor. Kadın koruma evleri var.
Hı hı.
Şimdi bunlar çözüm değil. Çözüm bir noktada da erkeğe bakmakla ilgili. Erkek niye bu suçu işliyor?
Nasıl bakılır erkeğe?
Yani mesela o suçları işliyor ya da niye bu şiddeti uyguluyor? Psikoloji devreye girecek, diyecek ki yani bir konuşalım, birey niye bu suçları işliyor ya da kadına niye bu şiddeti uyguluyor? Buna mutlaka cevap vermek gerekiyor. Eğer oradan bakmazsan savunmada gardını almış oluyorsun. Ne oluyor? Kadını korumakla yetinmiş oluyorsun. Halbuki daha tabii büyük resim eksik kalmış oluyor.
Büyük resim eksik kalmış oluyor aslında.
Eğer bu şiddeti uygulayan asıl kişiye dönük tedbirleri alırsan ya da oradan psikolojisiyle ilgilenirsen belki de çözüm bulmuş olursun.